Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, yüce heyetini saygıyla selamlıyorum. Yakın bir zamanda Karadeniz bölgesinde önümüzdeki günlerde çay üretimi başlıyor. Burada sorunlar var. Bu parlamentoda çayla ilişkin birçok konuşma yaptım. Olmadı, sorunlar halledilmedi. Bu çayda, bu kürsüye çay döktüm. Bir çuval çay döktüm ama aradan yıllar geçti. Ne yazık ki çay sorunu henüz halledilmedi değerli arkadaşlarım. Şimdi sorun şu. Bakın geçtiğimiz yıl çayın kilo başına fiyatı 4 liraydı. Ne yazık ki taban fiyatı uygulaması olmadığı için, çayla ilişkin yıllardır burada birçok kere söz edildiği için, Sayın Mehmet Bekaroğlu Hocam da geçen günlerde vermiş olduğu kanun teklifinde de buna ilişkin hükümleri açık bir şekilde ortaya koymuş olmasına rağmen taban fiyatından uzaklaştık. Geçen sene 4 lira olmasına rağmen kota ve kontenjanla ilişkin sorunlarımız var. Ne yazık ki 2,4 lira üzerinden özel sektöre çay üreticisi çayını verdi. Bakın değerli arkadaşlarım, geçen sene Mayıs ayında verdi, aradan bir yıl geçti. Çay üreticisi özel sektöre vermiş olduğu çayın bedelini alamadı. Özel sektör diyor ki ben sana nakit olarak da vermem diyor. Aradan bir yıl geçtikten sonra sadece sana kuru çay olarak verebilirim diyor. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Şimdi çay üreticisi şunu diyor. Diyor ki kotayı kaldırın, kontenjanı kaldırın. Nedir bu sorunun temeli değerli arkadaşlarım? Bakın Artvin'de, Rize'de, Trabzon'da 1 milyon kişi 200 bin aile 781 bin hektar alanda çay üretimiyle geçiniyor. Hani diyoruz ya ki çay milli üründür, çay stratejik üründür. Peki çay üreticisi bu ürünün karşılığını alabiliyor mu değerli arkadaşlarım? Kota ve kontenjanla alakalı problem şu. Çaykur ne yapıyor? Üretim kapasitesini artırmıyor. Üretim kapasitesiyle alakalı çay fabrikaları belki eski teknoloji, buna ilişkin çay üreticilerinin yıllardır feryadına rağmen ne yazık ki yılda günlük 7 bin 8 bin ton civarında, 9 bin ton aslında ama 1000 ton falan kayıp oluyor. Fabrika onarımı oluyor, başka türlü mücbir sebepler oluyor. Ama ne yazık ki arz çay sezonunda 15 bin 20 bin ton oluyor değerli arkadaşlarım. Bu durumda ne yapıyorlar? Geliyor çay üreticisine diyor ki ben senden ucuz fiyata, madem Çaykur almıyor, biliyorsunuz çay eğer 3 gün içerisinde toplanmazsa zayi oluyor değerli arkadaşlarım. Başka çaresi olmuyor. Yani daha doğrusu devlet çay üreticisine şunu diyor. 40 katır mı 40 satır mı? 40 katır mı 40 satır mı değerli arkadaşlarım? Çay üreticisi ne yapıyor? Alıyor bu çayını gidiyor özel sektöre değerli arkadaşlarım. Bakın geçen yıl özel sektörle ilişkin olarak geçen yıl çay üretimi yapılıyorken gübreyle ilişkin olarak 2400-2500 TL civarında gübreye fiyat veriyordu. Gübreyi alıyordu üretici. Şimdi ne oldu gübre değerli arkadaşlarım? Şimdi sadece tarım kredi kooperatiflerinde bile 7800 lira tonu. Bu ne oluyor? Serbest piyasada 9000 liradan aşağı değil. Sadece bunu baz alarak bunun üzerinden yeni çay fiyatı ile alakalı kendimize bir skala koyarsak çayın geçen seneki fiyatı 4 liraysa bu sene 12 lira olması gerekiyor. En aşağı 12 lira olması gerekiyor değerli arkadaşlarım. Ama çay üreticisi sizden şunu bekliyor. Diyor ki 9 liradan 10 liradan aşağı olmasın. Ben size soruyorum buradan. 2016 yılından beri Türkiye'de pahalılık yok mu? Enflasyon yok mu? Hiçbir şey artmadı mı değerli arkadaşlarım? Çay destekleme fiyatını 2016 yılından beri neden artırmıyorsunuz?
Neden artırmıyorsunuz? Her şeyin fiyatı arttı. Bir de Rize, Sayın Cumhurbaşkanı'nın memleketi. Çay, diyoruz ki çay üreticisini mağdur etmeyeceğiz diye diyorsunuz. Niye artırmıyorsunuz değerli arkadaşlarım çay destekleme fiyatını? Şimdi önümüzdeki günlerde çayla ilişkin belirsizlik devam ediyor. Organik çayla alakalı problem var, konvansiyonel çayla ilişkin problemler var. Organik çay fiyatı konvansiyonel çaydan 2 kat daha fazla olmalı. Onunla alakalı belirsizlik de devam ediyor. Çay fabrikalarında çalışan mevsimlik işçiler kadro istiyorlar. Onunla ilişkili sorunlar da var. Çay eksperleriyle ilişkin bugün parlamentoya 30 milletvekili imzasıyla bir araştırma önergesi verdim değerli arkadaşlarım. Yani çayın bütün bileşenleriyle ilişkin problem var. Mehmet Bekaroğlu hocam sağ olsunlar. Geçtiğimiz günlerde bir çay kanunu ile ilişkin bir düzenlemeyi parlamento başkanlığına verdi. Şimdi görüyoruz ki kapalı kapılar ardında özel çay fabrikalarını ihya edecek olan bir çay kanunu teklifi hazırlanması ile ilişkin karanlık dehlizlerde bir hazırlık yapılıyor. Buna ilişkin kulağımıza duyumlar geliyor. Sakın böyle bir şey yapmayın. Sakın böyle bir şey yapmayın. Bakın buradan uyarıyorum Karadeniz'den. Yapmanız gereken şu. Çay üreticilerini, çayın bileşenlerini bir masanın ortasına alın. Önümüzdeki günlerde açıklayacağınız çay fiyatını adam gibi açıklayın. Deyin ki 9 liradan aşağı olmasın değerli arkadaşlarım. Çay destekleme fiyatını da açıklayın. Çaykur'un üretim faaliyeti, üretim kapasitesini de artırın değerli arkadaşlarım. Çay üreticileri bunu bekliyor sizden. Bakın bu yüce parlamentodan Karadeniz'e sesleniyorum. Eğer bunu yapmazsanız, buna ilişkin eğer olumlu gelişmeler yapmazsanız, önümüzde yapılacak ilk seçimde sandık kurulduğunda Karadeniz'deki çay üreticileri sizleri cezalandıracak demedi demeyin arkadaşlar. Buradan açık açık ifade ediyorum. Bunu bir kere daha tarihe not düşüyorum. Bir de önümüzdeki günlerde kota ve kontenjanı atın. Önümüzdeki günlerde Çaykur'un önüne yürüyecek çay üreticileri. Diyecekler ki sizin inisiyatifinize bırakmıyoruz. Emek en yüce değerdir diyoruz. Emeğin karşılığını verin diyoruz. Ne diyorduk? Çay milli üründür, stratejik üründür. Fındık da aynıdır değerli arkadaşlarım. Çayı bir avuç kartele teslim etmeyin. Çay kanunu bir an önce çıkartın. Karadeniz'in çay üreticisinin hakkını ve emeğini verin diyorum. Yüce Parlamento'dan hepinizi saygıyla selamlıyorum.